Arkadaşlar merhaba. Oyunumuzun ismi Blockman Go. İçerisinde aynı Roblox gibi oyunlar var. Tavsiye ederiz. Bu da bulduğumuz oyunlardan bir tanesi. Marvel karakterlerinden ben Doktor Strange'i seçtim. Oğlum da gördüğü gibi Spider-Man.
Spiderman.
Her zamanki gibi şaşmıyor. Kendi yerlerimizi yapacağız şimdi ikimiz de.
Evet ben gidiyorum, bay bay.
Evet. Başlayalım. Sen kendi yerine geç, ben de kendi yerime geçeyim. Arada haberdar et beni, tamam mı? Görüşürüz.
Bana bakarak nerede olduğumu bulabilirsin. Ben beşinci alandayım.
Böyle bana para birikmiş. Para birikiyor burada.
Evet, oradan alarak oradaki şeyleri, paralı olan şeyleri alıyorsun.
Hmm.
Ondan sonra kendi yerini geliştiriyorsun.
Ben bilmiyorum. Aa, altmış dolarmış mesela. Bunu alabiliyorum şu anda.
O altmış milyon var.
Oha. Oha. Oha.
Baba paramı görebiliyor musun? Yok, keşke görsem. Ben ilk defa Spider-Man'im.
Hmm, çok iyi.
Ben
Başka nerede paralar birikiyor?
bir tane yerde birikiyor sadece, söyleyeyim.
Ama da burası mı?
Evet. Ben eşya... Aa, ben bir şey aldım.
Bu arada bizim burada ölmememiz lazım değil mi? Başkaları gelip bize saldırıyor mu?
Hayır. Ya öldüğümüzde kendi üstünde doğuyorsun. Ben seni gelip öldüreceğim yani bir kere.
Bu elimdeki benim merdiven mi?
Yok sopa.
Yok, az önceki merdiven de. Ben niye merdivenle geziyorum?
Merdiven bir yerlere çıkmak için. Sen birinci yerdesin, ben beş.
Çok.
<laughs> Kendi yerinden senin silahını alabilir miyim? Çok beğendim.
Alabiliyorsan al.
Kapıyı aç, kapıyı açsana. Ee, gardiyan.
Kimsin?
Benim.
Ding dong. Kapıyı çalsaydın keşke dümdüz git.
Silah nerede? Ding ding ding.
Senin silahımı ne yapacaksın ya?
Nerede silah? Kullanırım. Ben birilerini dövmek için.
Sebep?
Sebep mi? Bu ne? E, e bir şey olmuyor. Ugana bugana ugana bugana ugana bugana. Bas basılı tutunca. Ben de bir denesene o silah. Benim canım bayağı var. Ben de vur. Oo, bayağı vuruyor. İki vuruşta öldürdüm.
Bak. Melek oldun. <laughs>
Nereye? Silahımı geri alabilir miyim?
Silahını, bu, bu silah mı alacaksın?
He.
Al.
Tamam. Sakın bir daha beni öldürme.
Sen öldür dedim. Ben bir şey yapmadım ki. Bana dedin ki vur dedim.
Bir vuruş, bir vuruş.
Tam bana vur dedim, ben de vurdum.
Bir kere vur dedim onu, dokuz kere değil.
Dokuz kez vurmadım ki zaten. İki kez vurdum.
İki de iki kere de öldüm. Çok büyük gücü var bunun. Almalıyım. Doktor Strange. Doktor Strange midir ne diyor?
Hmm.
Çalışıyor. Aç lan kapıyı, kafanı şılap da vururum. Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan.
Ah tamam, bir dakika. Bir dakika. Ben de sana
Hoş geldin evlat. Ne istiyorsun? İşte bak kafana sopayla bir tane vurursam yine az önceki gibi melek olursun.
ben de sana şöyle vurursam. <laughs> Aç lan kapıyı.
Kaçma lan.
<laughs>
Kaçma lan. Lan kaçma. Ben açarım ancak. Açtım. Hadi git. Kapıyı kapattım. Bir daha gel. Bir daha bunu içeriye alma lan. Tamam mı? Bak kafanı gözünü patlatırım senin. Kapattım açtım. Kapattım açtım. Kapattım açtım. Sen bana mı vuruyorsun?
Evet.
O zaman sana bir, iki, üç, dört.
<laughs> Ah baba öldür birisini.
Aha biri geldi.
Ha, öldü.
Melek oldu.
Bana niye veriyorsun?
Ben kimseye vurmuyorum. Biz niye böyle olduk?
Aa yanıyoruz.
Niye yanıyoruz lan biz?
Özel gücü bu. Kapıyı kapa yoksa dokuz kere girerim aynı anda. Ya girecektim.
Lan biz niye yandık?
Hani baba zopanın özel gücü yakıyor.
Az önce.
Benim yerime gelebilirsin beşinci yer. Seninki birinci. Ezberledim. Sen de bu sefer benim yerime gel.
Aha bir şey daha çıktı burada.
Baba yere vurarak gidiyorum.
Sebep?
İstiyor mu? Ah birisi öldürdü beni.
Bekçi paranın başına dur bak, tamam mı?
Baba az önceki adam bizi öldürdü. Geliyor senin üstüne.
Gelsin, ben de onu bulacağım şimdi. Neredesin sen? Şu mu? Yok, bekçi bu.
Hani arkasında melek gibi bir şey vardı ya sert. O işte o geliyor.
Tamam da yok şu anda.
Ha, tamam kendi üstüne gideyim. Ama beni öldürdü. Cani herif.
Bir daha yapmasın, akıllı olsun.
Aa merdiven bedava, artık merdiven alabiliyorum. Senin yerine artık gizlice girebileceğim merdivenle. Dav dav.
Bu ilk katı yaptım herhalde.
Baba üst katı kapamaya dua et.
Şu kilitli dedi.
Üst katı kapadın mı sen?
Şimdi bunu anlamadım. Bu sürekli burada bir şeyler üretiyoruz. Ne üretiyoruz biz?
Hayır para o para para. Para veriyor. Para şeyine git. Bu anlarsın. Para veriyor.
Hmm, ver.
Geliyorum.
Yine benim mekanımda geziyorsun bakıyorum.
Evet. Pencere.
Sebep?
Sakın pencereyi açma yoksa girerim.
Bu ne diyor?
Ben Spider-Man'im.
bin iki yüz kırk dolar diyor.
Baba Spider-Man olduğum için duvarlardan gidiyorum.
Var o kadar paramız.
Bana bir şey deme.
Aa, üst katı çıktı. Tamam anladım ben. Anlamamış da olabilirim.
Yukarıya çıktım baba ben sen. Merhaba.
Sen yine mi geldin?
<laughs> Evet. Evet. Gizli yerden geldim. Öyle dedi. Sopamı alayım ben. Gidiyorum. Baba gel gel bak nereden geldiğimi göstereyim mi? Gel bir.
Dışarıdan tırmandın mı geldin?
He bak bak. Ne yapmışım bak bak.
Burayı da kapatacağım.
Dışarıya gel.
Seni buraya da almayacağım. <laughs> Bak al, al, bir şey çıkıyorum.
Baba. Aşağı in bak merdivenle çıktım.
Duvar çıkıyorum şu an. Seni almayacağım buraya.
Hayır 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 hayır. Ya ben de dışarıda kırarım gelirim. İleride örümcek güçlerim gelecek unutma.
Örümcek güçler mi gelecek?
Evet, örümcek gücü işte. Anlayacak mısın? Al.
Bak kafana iki tane sopayla vururum. Melek olursun, anladın mı? Anladın mı diyorum sana lan ben.
<laughs>
Diyecek.
Oo! Bura nerede? Sakın ittirme beni. Kurtarabileceğini mi sandın? Ben gidiyorum artık. Aç kapıyı.
Arkadaşım git.
Paranı çalacağım.
Ben işim gücüm var bak, ben seninle uğraşamam.
Aa, oyunda para çalınabiliyor. Paranı çaldım azıcık.
Paramı mı aldın?
<laughs> Aç kapıyı.
Git lan. Git buradan. Kapattım. Açtım kapattım. Açtım kapattım.
<laughs>
Ben de senin...
Seni öldürmeye geliyor baba. Oh. Öldü. O da korsan.
O başka bir şey var onda.
O da hayır, onda da aynı şey var.
Al sana büyü, al sana kafana da büyü, al ağzına da büyü.
Yanındaki doktor
Doktor Strange ters oldu bu.
öldü. Sonra V S atarız bak.
Her gün her gün misafirliğe mi gelir ya? Bu gene buraya gelmiş. Oğlum çocuğum bak yürü git.
Baba kapıyı niye kapamıyorsun?
Oğlum bak git. Bak yeniyim bu oyunda, bak git.
Babam en güçlülerden biri.
Bazıları bayıldı. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Döveceğiz.
O da bayılmayı seviyormuş.
Demek ki.
Benim evimde bana artistlik yapıyor ya.
Sen de benim evimde artistsin.
Sana demiyorum. Sen niye üstüne almıyorsun şu an?
Bedava para, bedava para.
Aç kapıyı. Bu kim lan?
Başka birisi, ben değilim.
Herkes, herkes bana mı saldırıyor, bana mı öyle geliyor?
Doktor. Yo, herkes sana saldırıyor.
Allah Allah.
Ben de galiba Spiderman'im.
Sıçtığım sıçaklı.
O da Doktor Strange.
O da Doktor Strange de vuruyor vuruyor kaçıyor.
Aa, o gizli yerden geliyor baba. O da yere atmış.
O bir şey öğrenmiş. Yapıp duruyor. Ha, bana mı vuruyordu? Bir tane vurdum ha.
Öldü mü?
Uç. Uç. Uzaklara git. Kuşlar, onu da götürün kuşlar.
Kuşlar ne olur beni de al. Baba sen üçüncü kata mı çıktın?
Evet.
Yok. Ben daha, daha ben birinci katı bitirmedim diyor.
Çünkü oyunu oynuyorum ben. Proyum ben çünkü.
Ama sakın benim yerime gelmeye güçlüyüm güçlüyüm diye.
Para durumumuz ne?
Gücü pra.
Güzel.
Senin paranı aldım.
Lan benim paramı niye alıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Oha, burayı aç. Burayı.
Ben parayı biriktiriyorum, sen geliyorsun paramı alıyorsun ya.
Şurayı, baba şurayı yapsana. Burayı daha bitirmemişsin.
Bunu açtık. Bunu da açalım. Aa, doktor.
Aa, kostümüm var artık.
Kostümüm var da. Nasıl alıyorum? Bak gene bak geldi bak.
Yanında bekle.
Bak geldi bir tane.
Öldüreyim mi? Sen hak ettin.
O ne? Nerede o?
Öldürüyorum. Oh.
Şimdi bir daha buraya gelme, tamam mı Tosun?
Eşyalarını alayım. Baba senin eşyalarını alamıyorum. O o o o o o o.
Ben kendi eşyamı ben de alamıyorum valla.
Yanındaki eşyayı alamıyor mu? Bir dur da artık dış, çıkayım dışarıya. Bir can vereyim. Sen dördüncü kata çıktın fark ettiysen. Aa, burada boşluk var.
Bu ne?
Kır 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 kır. Aa, bu ne lan?
İtem vardı da ne, nasıl kullanır?
Hani bir tane filmde hani hani Spider-Man'e vurduydu ya.
Bilmiyorum ki ben itemi nasıl kullanırım.
Spider-Man bir vurduydu. Ondan sonra Spider-Man elindeyken havaya fırladıydı. O, o şey.
Hı.
Spider-Man'in elindeydi. Şimdi senin heykelini kıracağım. Heykelini kıramaya ben koymuş.
Yani işsiz bu ya.
Vallahi.
Normalde böyle mi bu oyun acaba? Sal, ha, birbirinin evini yıkıyorsun.
Yok, yıkamıyorsun. Birbirleri seni dövmek istiyorlar.
Biz bunu ilk başta dövdük. Bu bize kinlendi. Bu bize her seferinde bizi dövmeye çalışacak bence.
Evet de ben ik- ikinci katı da bitirdim. Üçüncü, aa, ben dördüncü katça geçeceğim. Üçüncü, üçüncü. Üçüncü kat.
Değişik bir adam.
Adamın karakterini ben beğendim sen.
Beğenmedim ben.
Üstümü kapadım ve gelmesin.
Onu da yanına
Roblox.
aktarma noktası geliştiriyor. Bir şey yaptım herhalde.
Aa, ben bir yere geldim. Ortada bir şey var.
Oha!
Ortaya gelsen bende bir şey var.
Bak ben böyle bir şey ışınlanıyorum.
Nasıl?
Bak şimdi.
İstediğin yere ışınlanabiliyor mu artık?
İstediğim yere değil. Üst kata çıkıyorum.
Vay canına! Ne diyor bu?
Şu kim lan?
Sen değil. Yukarıya uçak mı patlayacak?
Kafana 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 vururum seni. Kafana kafana vururum seni.
Kafa kafa hemen. Kafa kafa.
Kaçma. Gel buraya.
Heh, kapat. Birisi giremesin diye kapadım.
Allah Allah. Portalımızı açıyoruz, ona da karışıyorlar ya.
Portal mı?
altmış bin.
Yuh.
Oha. Tavan. Tavan için altmış bin istiyor. Arkadaş burayı kim deldi böyle ya?
Baba senin eşyan bende de var he.
Bunu nasıl kapatıyoruz?
Bilmiyorum ama senin eşyan bende de var.
Gel gel. Gel gel. Gel gel gelsene, nereye kaçıyorsun?
Ben ne yapıyorum?
Al sana. Melek oldu.
Aa baba o senin eşyan bende de var. O bana yüksek zıp
Geliyorum. Nerede o?
dışarıda. Özel
Bak gene benim evime çıkıyor. Oğlum gitme lan. Evimde ne işin var senin?
özel gücümle senin evine gireceğim. Ben de giriyorum.
Ee, merdivenden çık. Oğlum nasıl çıkıyorsunuz lan merdivenden?
Çıkılıyor işte.
Nerede o? Nerede o? Nerede? Bak bak tipe bak, gördün mü? Saklanmış oraya. Kaçma lan. Bu çocuk bence deli.
İşte.
Kendini kovalattırıyor bize. Bu sefer de biz öldürdük. Aman tanrım. Melek melek oldu.
Oley. Ortaya geldim, bir şey olmuyor sende.
kırk iki tane de şeyim var. Dayadım sırtımı
Nereye koyacağını önereyim mi sana? Şu köşeyi koyabilirsin, sana koymuştu.
merdivana. Bura mı? Koyulmuyor.
Boşluk gördün. Baba yukarıya bak. Yukarıya. Boşluk gördüğün bir yere koy. Mesela şöyle camın üstüne koyabiliyor musun?
Ha.
Koyamıyorum. Koysaydın çıkardın. Camın üstüne koyulmuyor gerçek. Minecraft. Gerçek Minecraft'ta da. Bundan sonra bence Roblox'a geçecek. Ne diyorsun?
Roblox oynarız.
Güzel. Roblox.
Bunun rengi değişiyor kırdıkça ama. Kırılıyor mu ki?
Bilmiyorum. Ha ben kaçıncı kata geçiyorum? Senin olduğun kata geçiyorum. Vay be. O kadar da iyi mi?
Ha, başka evler de yapabiliyoruz ha. Yok, yapamıyormuşuz.
Yapabilseydi zaten ben de yaparım. Ben kendi evimi gezeceğim. Belki bir şey var.
Adam benim evimde yaşıyor ya.
Yani senin evini... Bence siz evleri değişin. Sen adamın parasına... Ah baba ben bir tane adamın eşyalarını çalacağım. Iron Man'in. Hani bir tane adam Iron Man olmuştu ya, onun eşyasını çalacağım.
Hmm.
Kapıyı kapamamıştı.
Haha, ben bitirdim. <laughs> İlk evi yapan bitiriyormuş.
Ya. Kim? Kuzey abi en altta.
Evet. Sen ben
Şimdi hangi oyuna geçelim?
Şimdi bu oyunumuzu bitirdik. Bu oyunumuzu sevdik mi?
Sevdik.
Bence güzeldi.
Hı hı.
Kim kazandı? Baba kazandı.